Selamünaleyküm arkadaşlar. Chandler ağacımızı görüyorsunuz. Burada tozlama hakkında size bilgi vereceğim. Şimdi şu anda Chandler'ın e, bütün erkek çiçekleri tozunu dökmüş ama şu an üzerinde bir miktar vardır. Bakın toz kalkabilir. Gördüğünüz gibi kalkıyor. Bak şunlar da dökülüyor. Bakın toz görebiliyor musunuz bilmiyorum. Toz çıkıyor hafiften. Yalnız bunların hepsi artık bitmiş. Dökülecekler artık. Bakın bunlar bitmiş. Tamamen tozları dökülmüş, patlamış çünkü. Biraz sonra patlamayanı da göstereceğim size. Ama şu anda bir tane diş çiçeğimiz dahi yok. Yeni yeni doğuyor arkadaşlar. Ve belki görebilir misiniz bilmiyorum. Bir elimle zoomlama yapamıyorum. Elimde şu an tozları da görüyorsunuz zaten. Bakın dişi çiçekler daha henüz çıkmamış. Yeni yeni doğuyor daha, bakınız. Şu şekilde. O yüzden kendine verimli olmadığını e, tozlamadığında görmüş oluyoruz. Burada. Bakın şu alttan baktığınızda siyahlık görünen yerle açılmıştır. Siyahlık görmediğiniz yerle açılmamış. Bunda hala bekleme süreci var. Patlama süreci var. Yalnız bunda tamamen bitmiş. Bakın her tarafı altları siyah olmuş. Bak gördünüz mü? Şu alanlarda siyahları görürsünüz. Bunda toz kalmadı artık. Hemen az bir şey var ama bu da hala patlamaya devam ediyor. Ee, ne yazık ki e, keşke daha fazla süre tozlayabilse. Bu erkek çiçekleri bir hafta daha geç uyandırılabilse hiç tozlamaya ihtiyacı kalmaz. O yüzden diyoruz Chandler kendi kendini tozlamıyor arkadaşlar. Bakınız hiç en uzun sürgünlere bakıyorum. Daha meyve doğ, yeni doğacak daha. Görünmüyor. En uzun sürgünler bunlar bakın. Ağacı görüyorsunuz. Daha hiçbirinde erkek çiçek gözükmüyor. Şöyle bak, pardon, dişi çiçek görünmüyor. O yüzden kendini tozlamıyor. Bu bahçede Fernet'te, Frangoet'te yok. Olsaydı e, sizinle onu da seve seve paylaşırdım. Bu ceviz popülasyonundan yeterince meyvesini tutuyor zaten. Aşırı fazla meyve de kaliteden e, maalesef ki uzak kalıyor. Bizim kaliteli meyve yapmamız için daha az e, tozlamayla, yani bu ağaçlar artık verme yatmış durumda şu anda. Büyüklüğünü bayağı tamamlamış. Aşı çünkü bunlar. Aşılanmış birkaç yıl önce. Şöyle bakın. Bu da Chandler. Hiç dişi çiçeklerden doğan yok. Erkek çiçeklerimizde bakın bunlar daha yeni şey yapacaklar. Şu şekilde daha yeni toz verecekler bu kısımda. Ama bir kısmı da tükenmiş, bak böyle bitmiş halde kopuyor artık.
Şu şekilde e, siyahlaştığı zaman bittiğinin işaretidir. O yüzden şu an bu e, burada dişi çiçeklerin doğup da toz alma dönemine girmesi şu andan itibaren tam e, sekiz on gün arasında bir sürecimiz var. Hepinize teşekkür ediyorum. Bereketli sezonlar dilerim.